Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Sevgili gençler, geleceğimiz sizlere emanet. Bu nedenle sizler için ne kadar çok çabalarsak, sizler için ne kadar çok çırpınırsak azdır. Bu ülkeyi, bu vatanı, bu toprakları biz sizlere emanet edeceğiz. Tabii bununla birlikte geleceğimizi sizlere emanet edeceğiz. O yüzden ne kadar çok çalışırsanız azdır. Bu memleketi ayağa kaldırmak için, bu memleketi yüzyıllar boyunca devam ettirebilmek için arkadaşlar ne yapacağız? Bütün gücümüzle, bütün gayretimizle çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim'de size bir video çekeceğimi söylemiştim. Ancak daha çok çalışabilmeniz için bunu yirmi beş Ekim'de yayınlamıştım. Yine ben sözümde durayım. Size köprüden önce son çıkış diye bir video daha yayınlıyorum şimdi. Aynen sınav tadında, sınav e, tekrarı gibi, sınav provası gibi düşünün bunu arkadaşlar, tamam mı? E, bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Sizden istediğim şey şu. Bu e, yazılı kağıdı gibi hazırladığım şeyin şöyle bir çıktısını alıyorsunuz. Bakın böyle sınav kağıdı şeklinde zaten. Böyle bir çıktısını alıyorsunuz. Bunu önce videoyu izlemeden önce kendiniz bir çözüyorsunuz. Ondan sonra benim yaptığım çözümlere bakarak kendi kendinizi puanlıyorsunuz. Bakalım sınava gerçekten hazır mısınız? Ben hazır olduğunuza eminim. Ama yine yüreğim rahatlasın diye, gönlüm ferah olsun diye size yine böyle bir video daha paylaşmak istedim. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlarım, sınavımızın ana sayfasına baktığımız zaman bakın böyle aynen sınav kağıdı gibi tasarladım ben bunu. Tabii ki Anadolu Lisemizin adı ne? EminHoca Anadolu Lisesi. Tamam. Şimdi dokuzuncu sınıf matematik dersi birinci dönem birinci yazılı sınavı diye yazdım. Gelelim sorularımıza. Birinci sorumuza bakıyoruz. Sorumuzun değeri on puanmış. Tamam, çok güzel. Demişim ki bir ilaç firmasında bulunan farklı renkli kimyasallar ile miktarları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bakın elimizde böyle kimyasallar var. Renkli renkli, mavi, yeşil ve turuncu. Bir de bunların miktarlarını yazmışım buraya. Yan tarafında da miktarları yazılı. Tamam. Ne demişim soruda? Tabloda verilen bilgilerden yararlanarak turuncu renkli kimyasal miktarının mavi ve yeşil renkli kimyasalların toplamından ne kadar fazla olduğunu bularak bilimsel gösterimle yazınız demişim. Ha, tamam. O zaman ben turuncuyu biliyorum zaten, turuncunun ne olduğunu. Yeşil ve maviyi bir toplayalım. Yeşille maviyi topladıktan sonra işimize gücümüze bakacağız. Bakın ben buraya diyorum ki mavi artı yeşil. Mavi artı yeşil. Şuna da birazcık şöyle kaydıralım. Hı. Mavi artı yeşilin toplamına bakıyorum. Bakıyorum ki arkadaşlar ikisinin de üslü sayı olarak onun kuvvetleri aynı. O zaman ben bunları rahatlıkla toplayabilirim. Yani dokuz virgül altı çarpı on üzeri altı ile altı virgül iki çarpı on üzeri altıyı direkt ben toplayabiliyorum. Neye göre direkt ben toplayabiliyorum? Bakın şuradaki on üzeri altı üslü kısmı aynı olduğu için direkt toplama yapabiliriz. Ön taraftaki sayıları dokuz virgül altı ile altı virgül ikiyi topluyorum. altı iki daha sekiz yapar. Virgülden önce dokuz altı daha on beş yapar. on beş virgül sekiz çarpı on üzeri altıymış. Tamam. Şimdi gel bir de turuncuyu yazalım. Turuncu. Arkadaşlar turuncu kimyasalımızda bir virgül yedi çarpı on üzeri yediymiş. Tamam. E bakıyorum burada on üzeri altı varsa o zaman benim bu çözeceğim soruda da bunda on üzeri altı olması lazım. O zaman bir sıfırı buraya göndereyim. Yani bunu on ile çarpıyorum. on yedi çarpı on üzeri altı oldu. Tamam. Bana benden istenen şey şuydu. Diyor ki turuncu renkli kimyasal bundan ne kadar fazladır? Bunu bul, bir de bilimsel olarak göster diyor. Tamam, yapalım. on yedi çarpı on üzeri altıdan neyi çıkartacağım? on beş virgül sekiz çarpı on üzeri altıyı çıkartıyorum. Ben bu çıkartma işlemini yaptığım zaman on üzeri altılar zaten aynı. Bu burada dursun. Şimdi gel bir ön tarafa bakalım. on yediden on beş virgül sekizi çıkartacağım. Ne yapar? bir virgül iki mi yapıyor? bir virgül iki. Bir de bana demiş ki bunu bilimsel göster. E, bu zaten bilimsel gösterim. Bak bir nokta iki çarpı on üzeri altı sayısı bir bilimsel gösterim değil mi? Bilimsel gösterimde biz neye dikkat edecektik? Şu ön taraftaki sayının neydi? bir ile on arasında bir sayı olması gerekiyordu. Peki bakıyorum bir virgül iki sayısı bir ile on arasında mı? Evet, bir ile on arasında bir sayı. O zaman demek ki bu bir bilimsel gösterim. Demek ki sorumuzun doğru cevabı o zaman ne olacak? bir virgül iki çarpı on üzeri altı olacak. Tamam. Geçelim ikinci sorumuza. Geldim ikinci soruya. Diyor ki A sayısı üç üzeri dört çarpı beşin karesiymiş. Tamam. B sayısı iki üzeri yedi çarpı beş üzeri dörtmüş. Tamam. Diyor ki C sayısı A çarpı B olarak tanımlanıyor. Bu C sayısının kaç basamaklı olduğunu sayıyı hesaplamadan bulabilmek için önermenizi oluşturunuz. Bu önermeye göre kaç basamaklı olduğunu hesaplayınız. Peki biz önermemizi nasıl oluşturabiliriz? Önermemizi şöyle oluşturabiliriz. Diyorum ki bir sayının bir sayının kaç basamaklı olduğunu kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için ne yapmam lazım benim? Bulabilmek için onun kuvvetleri şeklinde yazmam lazım. Onun kuvvetlerine dönüştürülür. Tamam. Onun kuvvetlerine dönüştürdükten sonra ne diyorum? Onun üssü kadar, onun üssünde ne yazıyorsa onun üssü kadar ne vardır? Sayının sonunda sayının sonunda ne vardır arkadaşlar? Sıfır vardır değil mi? Sıfır vardır. Başında da kaç tane hane varsa o kadar da basamak ekleyeceğiz yani. Tamam, gelin bakalım. O zaman ben diyorum ki C sayısını bulayım. A ile B'yi çarpmam lazım. üç üzeri dört çarpı beşin karesi, bu A sayısı. Geldim B sayısına bakıyorum. Bu da iki üzeri yedi çarpı beş üzeri dört. He, tamam. Şimdi ben bunu onun kuvvetine benzetmek istiyorum değil mi? Bakalım. üç üzeri dört zaten onunla bir alakası yok bunun. seksen bir, bunu yazdım. beşin karesi var. Bakın şurada beşin karesi var. Bir de beşin dördüncü kuvveti var. Ha, demek ki burada bir beş üzeri altı var. Bu dursun. beşler ve ikileri ayıklayacağım. Niye? Çünkü on yapacak çarpımı, tamam mı? Peki beş üzeri altının yanında bir de iki üzeri altı olsa mis gibi olmaz mı bu? on üzeri altı olur. Tamam. iki üzeri altı var mı hocam? Bak iki üzeri yediyi iki üzeri altı çarpı iki diye yazıyorum. Tamam. O zaman benim C sayısı ne oldu biliyor musunuz? Bakın şu iki fazladan şu seksen bir ile çarptım yüz altmış iki oldu.
Şuraya dikkat ederseniz beş üzeri altı ile iki üzeri altının çarpımı on üzeri altı yapar. Ha, demek ki bu sayının başında ne var? yüz altmış iki, yani üç basamak burada var. Bir de onun kuvvetinden dolayı altı tane sıfır var. altı tane sıfır var. E, dolayısıyla baktığım zaman üç basamak burada, altı tane de burada sıfır var. O zaman bu sayımız kaç basamaklı olacak? dokuz basamaklı bir sayı olacak. Neye göre çözdüm bunu bak? Şuradaki önermeye göre çözdüm. Tamam mı? Bu da böyle bir basamak kavramı ile ilgili bir sorumuz. Geldim soru üçe. Bakıyorum ne diyor? Dördüncü dereceden kök seksen bir eksi beşinci dereceden kök eksi otuz iki eksi küp kök eksi yüz yirmi beş işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın, böyle sorularda şu seksen bir sayısı hangi sayının dördüncü kuvvetidir? Böyle düşüneceğiz, tamam mı? Ben şunu şöyle yazabilir miyim? Dördüncü dereceden kök üç üzeri dörttür. seksen bir dediğim sayı dokuzun karesidir. üçün de dördüncü kuvvetidir. Peki eksi beşinci dereceden kök. Şimdi şuraya bakın. Eksi otuz iki dediğim sayı eksi ikinin beşinci kuvvetidir. Doğru mu? ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz ikidir. Peki geldim buraya. Eksi küp kök dedim. Şuraya baktım yüz yirmi beş var ama eksi. beşin küpüdür normalde bu. Ama eksi beşin küpü olacak. Doğru mu? Eksi olduğu için. Peki biz ne diyorduk? Buradaki kökle buradaki kuvvet birbirini götürecek. Bakın dördüncü kuvvetle dördüncü kök gitti. Yani buranın cevabı üç. Aradaki eksiği koydum. Şuraya baktım şu beş ile şu beşinci dereceden kök gitti. Burada eksi iki kaldı. Eksi olduğunun parantezde yazıyoruz hep. Şuradaki küple şuradaki küp kök gitti. Arada eksi var. Bir de kendisi eksi beş. Buraya da dikkat edelim. Tamam. Bakın burada ne oldu? Gülümsüyor, gördünüz mü? Bakın burada ne oldu? Gülümsüyor. Ha, demek ki burası artı oldu. Burası da artı oldu. Demek ki sorumuzun cevabı üç artı iki artı beş. Dolayısıyla toplarsanız sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? on olacaktır. Tamam. Geldim dördüncü soruma. Dördüncü soruma bakıyorum. Köklü sayılar vermişim. Buna göre A B C sayılarını, bakın A B C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe çok önemli değil. Hangi, nasıl sıralarsanız sıralayın. Önemli olan sıralamak. Peki gel bakalım. Bakıyorum bunların hepsinin kökünün derecesi farklı. Hmm, çok güzel. Peki ben bunları ne yapmam lazım sıralayabilmem için? Önce bir köklerinin derecesini eşitlememiz. Doğru mu? Peki ben bunların köklerinin derecesini eşitleyeceksem bakıyorum şuradaki sayılara. Burada dört var. Burada üç var. Bakın şöyle göstereyim. dört var. Burada üç var. Burada da altı var. Peki bu dört, üç, altı. Ben bunları eşitlesem nerede eşitlenir bunlar? on ikide mi eşitlenir? Evet, on ikide eşitlenir. Demek ki ben buradaki dördü üç ile çarpacağım. Bakın A sayısını yeniden yazıyorum. Şuradaki kökün derecesini yazıyorum. Bakın burada dört var ya. Madem bu on ikide eşitlenecek, o zaman ben bunu ne yapmam lazım? üç ile çarpmam lazım. Doğru mu? Ama aynı hareketi ne yapmam gerekiyordu? İçerideki şuradaki üçün üstüne de bu sayıyı yazmam gerekiyordu. Hatırladınız mı bunu?
Evet, o zaman demek ki bunu ne yapacağım ben? A sayısını şu şekilde yazıyorum. on ikinci dereceden kök üçün küpü nedir? yirmi yedi. Tamam, A sayısını bulduk. Gel şimdi B sayısına. B sayısında burada üç var. Kök var. Şimdi ben bunu on iki yapmak istiyorsam o zaman bunu dört ile çarpmalıyım. Doğru mu? Ama buradaki dördü de aynı zamanda içerideki sayının neresine yazmam lazım? Bir de üstüne yazmam lazım. Hem buraya yazıyorum hem buraya yazıyorum. Doğru mu? Tamam, harika oldu. Eşittir diyorum. Bakın yine burası on ikinci dereceden kök oldu. İçeriye baktım iki üzeri dört. ikinin dördüncü kuvveti ne yapar? on altı yapar. Demek ki bu da on ikinci dereceden kök on altıya eşit. Geldim C'ye. C'nin derecesine bakıyorum. altıncı dereceden. Buradakini de on iki yapabilmek için ne yapmam lazım benim? iki ile çarpmam lazım. O zaman ben içerideki sayının da üstüne ne koymam lazım? iki koymam lazım. Bakın buraya iki yazıyorsam buraya da iki yazıyorum. Peki geldim buraya. Buna baktım on ikinci dereceden kök. beşin karesi ne yapar? yirmi beş yapar. İşte soru bitti. Bakın sayılarımız A sayısı burada, B sayısı burada, C sayısı da burada. Şimdi ben bunu küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Tamam, sıralayalım. En küçük olana bakıyorum. Bakın bu kökün içerisi on altı. Burada yirmi yedi, burada yirmi beş. Demek ki en küçük olan B. Küçüktür. Neyden küçük? A'ya bakıyorum yirmi yedi, C'ye bakıyorum yirmi beş. Demek ki C'den küçük. C kimden küçük? A'dan küçük. Demek ki bu sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı B küçük, C küçük, A şeklinde olacaktır. Tamam. Geldim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz hangi konuyla alakalıymış? Bakıyorum aralık gösterimi, cebirsel küme gösterimi vesaire. Bunlarla alakalı bir soru daha yazmışım. Bakalım ne diyor. Yetişkin bir insanda tokluk kan şekeri en az yetmiş miligram bölü desilitre, en çok yüz kırktır diyor. En az yetmiş, en çok yüz kırk. Yukarıda verilen bilgi doğrultusunda yetişkin bir bireyin tokluk kan şekeri için istenenleri karşılarına yazınız demiş. Şunların karşısına yazalım. Peki. Aralık olarak göstermek istiyorum. En az yetmiş ise yetmiş buna nedir? Dahildir değil mi? yetmişten kapalı. Geldim buraya en çok yüz kırktır demişim. yüz kırktan kapalı. İşte bu nedir? Bizim aralık olarak gösterimizdir. Cebirsel temsilde ne yapıyordum? Küçük olan tarafı yazdım. Kapalı parantez, köşeli parantez olduğu için küçük eşit x dedim. Küçük eşit büyük olan tarafı yazdım. yüz kırk. Peki ben bunu küme gösterimini yazmak istiyorum. Kümemize bir isim veririz. Kan şeker olduğu için K kümesi diyorum. K kümesi eşittir diyorum. X'ler öyle ki ne yapıyordum? Cebirsel temsili alıp buraya yazıyordum. yetmiş küçük eşit x küçük eşit yüz kırkı yazdım. Süper. Virgül dedim. Peki x'lerin burada ne olacak? Bir tam sayı olmak zorunda mı kan şekerim? Ölçtüm. İlla yetmiş bir mi olacak? İlla yetmiş sekiz mi olacak değil mi? Öyle bir şey yok. yetmiş virgül iki de çıkabilir. seksen üç virgül dört de çıkabilir. O zaman x'lerin birer gerçek sayı olmak zorundadır. X eleman R diyorum. Tamam. Sayı doğrusunda göstereceğiz. Yet-, kapalı aralıkları sayı doğrusunda gösterirken yetmişi burada işaretliyorum ve içini ne yapıyorum? Dolduruyorum. Unutma bunu. yüz kırka geldim, işaretledim. İçini dolduruyorum. Unutma, köşeli parantez ve reel sayı, yani gerçek sayı olduğu için bunların arasında ne yapıyordum böyle? Tırtıklıyordum, tarıyordum değil mi? Ben daha önceki videolarımda ne yapmıştım? Buraya düz bir çizgi çizmiştim. O da olur, fark etmez. Bu da basit bir soru arkadaşlar bununla alakalı.
Geldim altıncı soruya. altıncı sorumuza baktığımız zaman ne demişim? G kuvveti terimi bir nesnenin birim kütlesinin maruz kaldığı ağırlık hissi uyandıran mekanik kuvveti ifade etmek için kullanılır diyor. TÜBİTAK Bilim Genç Dergisi'nden almışım bu cümleyi. Arkadaşlar, insanın dayanabileceği maksimum G kuvveti dokuz. Bu da kimde biliyor musunuz? F on altı savaş pilotlarında. Minimum ise eksi üçtür. Tamam. Buna göre insanın dayanabileceği G kuvvetini mutlak değerli eşitsizlik olarak yazıp sayı doğrusu üzerinde gösteriniz demişim. He, tamam. Biz mutlak değerli eşitsizlik yazacaksak önce bir aralığa ihtiyacım var değil mi? Aralığım ne? Eksi üç ile dokuz. İşte bakın aralığı hemen sayı doğrusuna gösterelim. Eksi üç ve dokuz. İşte geldim. Ve bu aradaki bütün değerler buna sahip olacak. Yani bu aradaki değerleri istiyorum ben. Sayı doğrusu üzerinde göstermek çok kolay. Peki bizim bir mutlak değerli eşitsizliğimizde ne vardı? Hatırlatayım. X eksi C'nin küçük eşittir D diyorduk değil mi? Peki C neydi? C bizim aralığımızdaki sayıların neydi? Toplamının yarısıydı. D neydi? Farkının yarısıydı değil mi arkadaşlar? Bakın aralığımızı yazalım. Eksi üçten kapalı, dokuzdan kapalı. Şimdi bunların toplamının yarısı. Bunları toplarsam ne yapar? Eksi üç artı dokuz bölü iki yapar. Bu da ne yapıyor? altı. altı bölü ikiden üç. Tamam. D'miz de bunların farkının yarısıydı. dokuz eksi eksi üç bölü iki. Burası ne yapar? dokuz eksi eksi artı oldu. on iki bölü ikiden altı mı yaptı? Tamam. O zaman demek ki sorumuzun o zaman doğru cevabı ne olacaktır? Bakın direkt verilenleri yerine yazıyorum. X eksi C, X eksi üç küçük eşit D. Yani altı olacak. Sorumuzun doğru cevabı da bu şekilde. Arkadaşlar bakın bunu bu şekilde çözebileceğiniz gibi ben geçenlerde bir video yayınladım size. Dedim ki dikkat köpek var diye. Hatırlıyor musunuz o videoyu? Köpeğin sayı doğrusu üzerinde hareket ettiği alanları göstermiştim değil mi size? Bakın buradan yola çıkarak bu soruyu sınavda şu şekilde de çözebilirsiniz. Öğretmenleriniz bunu da kabul edeceklerdir. E, bu şekilde de çözmek çok zevklidir, eğlencelidir. Hadi ikinci yol olarak da onu göstereyim size, tamam mı? Bu da ikinci yol olarak cebimizde dursun. Bakın şimdi benim kö- şeyim, köpeğim <laughs> diyorum yine. G kuvvetim eksi üç ile ne arasında? dokuz arasında değil mi? Eksi üç ile dokuz arası. Bak bunu çok dikkatli dinleyin, tamam mı? Bu sizin çok hoşunuza gidecek çünkü ben biliyorum, sizi tanıyorum. Eksi üç ile dokuzun arasına baktığım zaman bakın burada on iki birimlik mesafe var değil mi? Bunun tam ortası neresidir? Şuralarda bir yer. altı burada, altı buradadır. Toplamda on iki birim ya bu. Tamam. Peki dokuzdan altı birim geriye gittiğim zaman nereye gelirim? üçe gelirim değil mi? Hatırlayın köpek videosunda burası neydi? Köpeği bağladığım yerdi değil mi? Buralarda köpeğin gidebileceği maksimum ve minimum mesafelerdi. Doğru mu? Evet. Bakın buradaki mesafemiz ne kadar? altı birim. Bakın mutlak değer eşitsizlik olarak yazarken şunu yazıyorsun. X eksi köpeği bağladığım yer yani üç noktası Küçük eşittir diyorsun. Buradaki mesafeyi yazıyorsun altı. Bakın hiçbir satır bile işlem yapmadan aynı sonuca tekrardan ulaşabiliyorsun. Bunu da Türkçe olarak böyle cümlelerinizde ifade edip yanına da bunu çizdiğiniz zaman öğretmenleriniz yine bunu doğru cevap olarak kabul edeceklerdir. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Geldim yedinci soruma. yedinci sorum özdeşliklerle alakalı bir soru. Bakıyorum böyle bir özdeşlik vermişim ben. Böyle size çorba gibi gelebilir. Oldukça basit bir soru arkadaşlar. Sadece açılımları bileceksiniz burada. Böyle bir eşitlik vermişim. Buna göre a kare artı b kare ifadesinin değeri kaçtır diye bir soru sormuşum. Arkadaşlar bakın biz şunu açmayı biliyoruz değil mi? Biz bunu normal derslerimizden biliyoruz. Hadi gelin beraber bunu bir açalım. Birincinin karısı. Bunun karısını alırsam iki. Kök ikinin karesi ikidir. X'in karesi x kare. Tamam, süper. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Arada eksi olduğu için eksi diyorum. iki çarpı birinci ile ikinciyi çarpacağım ya ben. Şuradaki birincisinde iki var. İkincisinde ne var? A var. Doğru mu? Birinci ile ikinciyi çarptım. iki katı bu oldu. Bir de birincisinde x var. Bunu da yazdım. Artı ikincinin karesi. A kare. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat ettiğiniz zaman şu ifade buradaki ifadeyle aynı olması gerekiyor. Bunlar birbirine eşitmiş. E tamam açalım. iki x kare eksi iki kök on dört x artı b. Tamam, harika. Bakın ben bunun açılımını yazdım. Normalde açılımı buymuş ama ben normal açtığım zaman buna eşit. Bakın buradaki dikkat ederseniz ben size tek tek böyle çizerek göstereyim. iki x kare, bakın burada da iki x kare var. Bunlar aynı şey. Bunlar demek ki problem yok. Şurada eksi var. Bakın şurada eksi var. Burada bir problem yok. iki kök iki ax var. Bakın iki kök iki ax. Bu tarafta ne var? iki kök on dört x var. Gördünüz mü? Bakın demek ki şu x ile şu x aynı. Şu iki ile şu iki aynı. Ha demek ki ben kök iki ile bir şeyi çarpmışım. Kök on dört olmuş. Bakın dikkat ederseniz a sayısı kök on dört bölü kök ikiye eşit. Yani kök yediye eşit. Tamam, harika. Peki burada yazdığım sayı neydi? A kareydi değil mi? Bakın şurada a kare, burada da b'ye eşit. A kare de b'ye eşit. Tamam, süper. A kare de b'ye eşit. Tamam, müthiş. Bakın a sayısını buldum, kök yedi. Peki a'nın karesi ne yapar? yedi yapar. Demek ki bakın şu yedi ise demek ki benim b sayım da yedi olacak. Tamam, süper. Gel soruya bakalım. A'nın karesi demişim. A'nın karesi yani kök yedinin karesi. Ne yapar? yedi. Artı B'nin karesi demişim. B'ye bakıyorum, B yedi idi. yedinin karesi o zaman ne yapar bu da? kırk dokuz yapar. Topla gel bakalım. kırk dokuzda yediyi toplarsam ne yapar? Sorunun doğru cevabı elli altı olarak bulunur. Tamam. Bu yazılımızın da son sorusuna geldik. Yine güzel bir özdeşlik sorusu. Arkadaşlar böyle sorularda hemen, hemen iki kare farkını gözünüzün önüne getirin. Bakın şurada bir artılısı bir de eksilisi var. Aynı ifade bunlar. Köklerin derecesi aynı olduğu için kökler tek kökün içerisinde ne yapılabilir? Yazılabilir. Bakın sekiz artı kök on beş ile Neyi çarpacağım? sekiz eksi kök on beşi çarpacağım. Tamam. Bunları aynı kökün içine aldım. Süper. Bakın eksilisi var, artılısı var. Gördünüz mü? O zaman birincinin karesi eksi ikincinin karesi yapacağız. Tamam, harikayız. Müthiş, mükemmeliz. Geldim buraya. sekizin karesi altmış dört eksi kök on beşin karesi on beşe eşit. Tabii ki de bu kökün içinde. E bakarsam buraya ne yapar? altmış dörtten on beş çıkartırsam kaç kalıyor? kırk dokuz mu kalıyor? O zaman demek ki kök kırk dokuz. O zaman sorumuzun da doğru cevabı ne yapacaktır? yedi yapacaktır arkadaşlar. Köprüden önce son çıkışımız bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer üç sınav videosunu izleseniz ve konu olarak da eksiğiniz yoksa arkadaşlar hiç korkmadan Perşembe günü yazılarınıza girin, volenizi vurun, golünüzü atın ve gelin. Tamam? Arkadaşlar hepinize şimdiden iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.